Abilerim, kardeşlerim, arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bedo Drive kanalında bugün kendimin de sahip olduğu F30 alınır mı alınmaz mı? Hangisi alınır hangisi alınmaz? Yani hangisi alınırdan kastım şu, hangi motor seçeneğiyle alınır? Hangi motor seçeneği alınmaz? Bence diye belirtiyorum. Ona göre beni linçleyin veya linçlemeyin abi. Çok uzun bir video olmayacak. Sizlerden takip etmenizi rica ediyorum sadece. Takip edip bir yorum da atarsanız benim için çok minnettar olur. Yeni bir kanalım, büyümeye çalışan bir kanalım. Aslında izlenimlerim de var. Bazılarınız beğeniyor, bazılarınız beğenmiyor. Büyümeye, yani kaplumbağa gibi büyümeye çalışıyorum. O yüzden desteklerinizi istiyorum. Şimdi F30 2011'in 6. ayından sonra tek tük üretilen, 2012'de tamamen üretilen, Türkiye için konuşuyorum. Türkiye'ye giren daha doğrusu diyeyim, üretilen demeyeyim. 2011 6. aydan sonra üretilen çoğu F30 tabii ki Avrupa'da. Ama 2012'de bize net olarak yerleştirilmiş, hani yani ülkeye girişini yapmış ve inanılmaz derecede tutmuş bir araç benim gözümde. F30'un güncellenmiş kasası LC'si, yani 2016 6. aydan sonrakiler, abi pardon 2015 6. aydan sonrakiler, bence bu tasarım en az 10 sene geçse de eskimeyecek bir tasarım. Tasarımı yapan Christopher Veil'di, Will miydi, öyle bir şeydi. O abimize çok teşekkür ediyorum. Ellerine kollarına sağlık. 10 numara bir tasarım yapmış gerçekten. Şimdi abi F30'un hemen motor seçeneklerine geçelim. İşte yurt dışında da var ama ben Türkiye için konuşuyorum. 316i'si, 318i'si, 318d'si, 320d'si, 320i'si, 325 bizde yok. 330i'si, 340i'si, bunlar zaten bambaşka bir dünya. Şimdi 316i, yani benzinli grubu 318 hariç 316i ve 320i'den size bir bahsedeyim. Bu üstündeki Peugeot ile ortak çalışılmış N13 kodlu bir motor. 170 beygir üretiyor. Yağ soğutucusu var. 316i'deki gibi yağ soğutucusuz N13 değil yani. Bu arada ben bu 320i'yi anlatıyorum. Siz 316i'yi de buradan çıkarın kendinize. 316i'yi anlatmadın demeyin. 316i ile 320i'nin arasında sadece yağ soğutucusu farkı var. Yani 320i'de yağ soğutucusu var. Şimdi size N13'ün kronikleşmiş arızalarından bahsediyorum. Abi arabanın üstündeki tüm contalar. Neden? Bu araba 112 derecede ilk fanını, 118 derecede de son güçte fanını açıyor. Bu parçalar ısıyor, soğuyor, ısıyor, soğuyor. Bu contalar artık gidiyor abi. Genleşiyor yani. Ve kaskatı olup patlıyor artık o contalar. O contaların hepsinin değişmesi kesinlikle gerekiyor. Seni her an yolda bırakabilir N13 motor. Sırf bu sebeplerden. Kötü motor demiyorum ama Peugeot'un ürettiği, BMW'nin geliştirdiği bir motor. BMW'de bence geliştirmekte Yani başarılı olamamış. Bence almış koymuş. Forumlarda orada burada BMW'nin kendi verdiği sitede biz geliştirdik diye ama bence geliştirilmemiş. Hatta geliştirilmediğini şöyle anlayabiliriz. Tüm BMW yetkili servisleri, yani hepimiz biliyoruz, marka olması için söylemiyorum. Yetkili servisleri bu N13'lerin 10.000 kilometrede bir veya 15.000 kilometrede bakım aralığında bu contaların, sorun çıkaracak contaların hepsini yeniliyor. Sen, ben, o, bu, şu yenilemediği için elimizde patlıyor. Aslında para değil. Ama sanayiyle uğraşmak istemiyorsun. Ama N13 aldıysan bunları ya yapacaksın ya sanayiyle kanka olacaksın. Ki benim tanıdığım bile olduğu halde ben N13'e yanaşmadım. Tanıdığım olduğu halde derken şöyle, hani sanayiyle yakınlığım olduğu halde bunları yapabilirim, bunları değişebilirim diye hani rahatça yapabilirim yani bunları. Ama gene de tercih etmedim. Çünkü hep bir soru işareti olarak ben arabayı süremem. Onun dışında gene zincir problemleri var. Turbo wastegate hem sesi var hem böyle bir tıkırtı geliyor üstündeki korumadan dolayı. Ayrıca N13'lerin çoğu subaplar kaynaklı 60-70 binden sonra hakikaten bak bunu forumlarda da araştırın, ben uydurmuyorum. Yağ yakmaya başlıyor abi. Daha gelirken bu yola Göktürk yolu havalimanı yolunda iki tane 320'yi geçti, birinin dumanından mavi, işte dumanından değil, birinin egzozundan mavi duman çıkıyordu abi. Yağ yakıyor yani. Yüksek sıcaklıktan dolayı işte dediğim gibi ilk başta tüm bu su kanallarının, su contalarının, hani genel arabanın içindeki contalarının geçtiği yerlerin hepsi zamanla patlıyor. Bunu değiştirmeniz gerekiyor. N13 alacaksanız illaki soğuk çalıştırmadaki sesi mutlaka dinlemelisiniz. Rolantide tesbih gibi sallanmaması lazım. Stabil olması lazım. Abi 4 silindirli benzinli bir motor bu sonuç olarak yani. Turbo çerçevesinden, pardon, turbonun çevresinden tıkırtı sesine dikkat edin. Servis kayıtlıysa servis kayıtlarına kesinlikle dikkat edin. Onun dışında N13'te işte yağ kaçağı, su kaçağı, bunlara dikkat edin ve arabayı bir alın abi, bir sürün, bir sürüşe çıkın yani, bir basın böyle. Şöyle bir şey söyleyeyim size, daha önce başıma geldi. Arabada 120'ye kadar hiçbir şey yok. 120'yi geçiyorsun, 121 oluyor. Tahrik uyarısı veriyor. Meğersem vanos valfleri patlamış. Bu da benim başıma B38 motor 418i'de geldi. Şimdi N47'ye geçelim arkadaşlar. Yani 320 dizele geçelim. Bunun 318 dizeli de var. N47 E90 için söylemiyorum. F30 için söylüyorum. Dediğim gibi 2011 6. aydan 2015'in 6. ayına kadar N47 320 dizel seçeneği üretildi. Gayet sıkıntısız bir motor. Balans milleri bol bol ses yapar. Bunların değişmesi gerekiyor. Kimse değişmiyor.
Traktör gibi çalışıyor. 177'lik motor gibi çalışıyor. 163'lük motor gibi çalışıyor bu yüzden sessiz bir motor olmasına rağmen balans milleri yaklaşık 160 binden sonra falan ses yapmaya başlıyor ve kimse değişmiyor. Sana bir sorun çıkartır mı? Çıkartmıyor bu arada ama motor çok sesli çalışıyor. Onun dışında triger zincirini 100 ile 150 bin arası artık değişmen kesinlikle gerekiyor. Neden diyeceksin? Değişmezsen patlıyor abi. Bollaşıyor ve zincir atlıyor. Sarıyorsun işte motoru, yatak sarması dedikleri olay oluyor. Yağsız çalışma. O anlık şeyde motor patates oluyor. Sandık motora kadar yolu var. Ama ve lakin güzel motor, bakımlarını yaparsan belki 180, 190, 200 bine kadar zincir değişmezsen ama ses geldiği an N47'de değişmen gerekiyor. Onun harici hiçbir sıkıntısını ben N47'nin görmedim. Su kaçakları, mu kaçakları yılına göre, yani bakımını yaptırırsan bir problem olmaz. Onun harici alacağın en güvenli F30'da sanayi yüzü görmeyeceğin bir motor, sadece bakımdan bakıma gidebileceğin bir motor istiyorsan B47 motor kodlu 318 dizelde, 418 dizelde, 320 dizelde, 420 dizelde bulunan B47 kodlu yeni BMW'nin 2000 dizel 4 silindirli motorunu alacaksın arkadaş. Peki neden bu motor? 1. Verimlilik çok iyi. 2. N47'deki tüm kronik sorunlar, arızalar giderildi abi. Gerçekten giderildi ve hani bakım yaptığında, bu bir araştırma sonucu söylüyorum. Hala şu an aktif olarak bir kullandığımız abimiz var. 330 bin kilometrede hala zincir değiştirmeden aracını kullanmaya devam ediyor. Düşünün, B47 ve bu araç 320 dizel F31 kasa 2017 model. Yani station vagonu F30'un hala kullanıyor. 8-10 bin aralığında bir bakımını yapıyor. Araba gayet ilk günkü gibi de akıyor. Zaten Euro 6. B47'de tek bir problem şu var arkadaşlar. 200 bine geldiğinde insanlar korkuyor. Çünkü beyine kodlanmış bir arıza var. 200 bine gelince DPF dolu de diye. Yani benim aracımda şu an 203 binde, benim de başıma geldi. Onu sıfırlıyorsun. Hani diyorsun ki DPF'de zaten bir şey yok, daha 200 bine gelmiş. Daha bir şey yok, tıkanmadıysa vesaire. Benimkinde öyle bir problem yok ki benim aracımı da her gün eşim kullanıyor arkadaşlar. Okula gidip geliyor. Hani devirsiz falan kullanıma olmuş oluyor yani, onu demek istiyorum. DPF tıkansa tıkanırdı. Öyle bir arıza gelmiş oluyor. Onu da sıfırlatıyorsun abi. Ben DPF'i temizlettim, şey yaptım diye. Yoluna devam ediyorsun. Yani 200 binde bir klasikleşmiş arıza. Onun haricinde harici harici diye diye manyak ettim kendimi. Başka hiçbir sıkıntıyla ben karşılaşmadım. Ben bu arabayı 191 binde aldım. Bakımını yaptırdım. Avrupa turu yaptım 6000 kilometrelik. Allah'a şükür başımıza hiçbir sıkıntı, hiçbir şey gelmedi. Şu anda 203.664'te hala maşallah gül gibi, sesi soluğu yerinde. Devam, aktif olarak her şey devam ediyor. EGR'si Borusan'da değişmiş.
Geri çağrılmada EGR'de yanma riski oluyor. Borusan çağırıyor. Sen de yeni araba aldığında hemen kontrol ettirip Borusan'a gidebilirsin. Ücretsiz şekilde değişiyorlar. Hem LCI kasalar için konuşuyorum. Hem airbag'leri değişiyor. Kontrol ünitesine bir güncelleme atıyor. Bir de EGR'yi değişiyor arkadaşlar. Airbag'leri dediğim direksiyon airbag'ini değişiyor sadece. Onun dışında aklıma gelen B47 ile ilgili başka hiçbir şey yok. Bakımları ucuz, maliyeti ucuz, yakıt tüketimi ucuz, uygun. Yani onu da söyleyeyim. Şehir içi 6-6,5, şehir dışı 4 ile 5 arası yakıyor. Ve yol hız sınırlarında kullanırsan, basa basa kullansan da şehir dışında maksimum 5,5-6 falan yakıyor arkadaşlar. Gayet iyi, öneririm. Seve seve kullanabilirsiniz. Sizin her ihtiyacınızı karşılar. 190 beygirlik bir motor, 400 torka sahip. Bastım mı gidiyor, bastım mı duruyor. 10 numarada yol tutuyor. Hepinize saygılar, sevgiler. Takip etmeyi unutmayın.